Ben Barış'ın
Burbalololol pass. Bri bri Pass.
toprak. Ya toprak.
Pass. Oğlum neden çok kötü şeyler geliyor? Pass.
Şimdi ben yapayım.
Like.
Yaz toprak ya.
Like.
Miraç yazayım, ben hiç yazamadım.
Pass.
Daha havalı.
Like. Like.
Az önce 4 çıktı ama benim.
Like. Like tabii ki. Pass. Like.
Abi.
Pass.
Pass. Like.
İkisi aynı. İkisi de trippy troppy.
Like.
Like. Like.
Like.
Like.
Şimdi toprak yapalım Barış.
Aynen böyleydi. Evet. Flag blind renk yapalım. Bayrakların güzelliğine göre.
6.
Tamam 6.
Biz de yapalım, ne yapalım?
8 ya.
Tamam 8.
3 3 3 3 güzel bu havalı.
Aynen. Ya sade bence.
Ya ben de sade biraz 7 gibi ya.
Aynen 7.
Abi bu çok basit ya.
10.
10. 9 ya. 4 aslında güzel.
Tamam.
5.
5.
2.
Çok sade.
1. Oğlum en basitine 1 koyduk. Bu nedir lan?
Aynen ya. Keşke Brezilya'yı 1'e koysaydık. Neyse ya. Evet. Side your favorite. Köpek daha iyi. Köpek ne yapacağız? Köpek. Okey.
Elma. Güneş.
Evet, güneş, yaz.
Bitki. Çiçek biraz kötü.
Tam bitki.
Um ayakkabı. İçecek.
Hangisi?
Şu.
Tamam.
Ben yemeyeceğim.
Şehir mi doğa mı? Doğa.
Doğa. Motosiklet. Film, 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 film. Film %100.
Böyle.
Ben Barış'ım. Bu da Kaan.
Evet.
Beni tanıyorsunuz. Evet. Bence bu çok basit. Biz buna 8 verelim aga.
Aynen bayağı basit, kalp sadece.
Ya 1, 1, 1. Hayır oğlum. 3, 3. 4. Havalı bence. Abi 10 çok kötü bu.
Kötü aynen, hiç iyi değil.
6.
6.
Ben yaş pasta sevmiyorum.
5.
9.
Tamam 9. 7 7. Tamam.
Ne ne ne.
7.
Bu 7. 5. Hazır. Ya çok kötü oldu oğlum. Artık takma adlarımızı yapıyoruz. Benim takma adam Spider-Man.
Var mı? Ma.
3 saniye, 2 saniye.
Üf, oğlum ya.
Şey, Çoğaltayım mı?
Süre bitecek.
180.
Der.
Der.
Man.
Ma.
Okey. 3 4.
Oğlum Spider-Man nasıl cool değil?
Aynen. Evet sıra bende Kanik.
3 dakika.
Hadi.
Bakalım. 3, 4, 5, 6.
6.
Güzel. Güzel bir nickname. O zaman görüşürüz. Bay bay.